Evet. Çatımızın kubbesini de yaptık. Şu ufak olan yer. Şurayı kırdık. Merdiven kulesinin üstünü. Üç tarafın aşığını vurduk. Sadece şu kenar kaldı. Şimdi biraz sonra da o aşıkları da vuracağız. Bu kenarın aşıklarını. Aşık işi bitecek. Aşık işi bittikten sonra lambiri, lambiri ile oluğun altında kalan bir aşık kalıyor. Kuşlar girmesin diye oraya alın vuracağız. Sonra da oluk vuracağız. Bir kara sevda ki ya büyü ya sır, sığmıyor kaleme söze saçları. Örgüde bir başka, düzde bir başka, gizlendiği zaman nazda bir başka, omuzda bir başka, yüzde bir başka, kirpik olmuş inmiş göze saçları. İhtiyar, yolla malzemeyi.
Çatı aşıklarımız bitti. Hepsini vurduk. Şöyle bir göstereyim. Bir de yukarıdan göstereyim.